Ve bu ara mevsimden mi bilmiyorum. Çok fazla burnum tıkanıyor. Yüzüme bir şeyler süreyim. Burnum aşırı tıkalı. O yüzden sesim tuhaf çıkıyor olabilir. Artık online olduğu için ve evde daha fazla vakit geçireceğim için odama birazcık düzenleyeyim istiyorum. Yarın İstanbul'a gideceğim yurduma ve işte birkaç kıyafetimi, eşyamı falan toparlayacağım. Yani aslında bu videoları çekerken asla kendimi göstermem diye düşünüyordum ama birkaç gündür gelen bu video çekme arzusu size kendimi de gösterdi. Arkadan gofretin horlama sesi geliyor mu? Tamam. Şey oluyor değil mi? Maskara sürerken falan. Ben bu allığı da bu kalemi de Yemek Sepeti'nden sipariş etmiştim. Genelde Yemek Sepeti'nde daha ucuz oluyor bu arada, bilginiz olsun. Bana bir de yani indirime falan da giriyor. Ben hatta nerede şunu da Yemek Sepeti'nden sipariş ettim. Normalde diyorum 260 lirası, ben bunu 210 liraya almıştım. Yani 50-60 lira kârdaydım. O yüzden Yemek Sepeti'nden genelde bakıyorum.
Birazcık sohbet etmek istedim. Okulların da online'a dönmesiyle birlikte ben de artık evde olacağım. Ve bu yüzden de evden bir şeyler çekmeye başlayacağım. Ve bu beni mutlu ediyor çünkü yurtta çok fazla çekemiyorum. Çünkü 3 kişi kalıyoruz odada ve <laughs> biraz çekiniyorum şahsen. Hani hepsinin önünde böyle konuşayım edeyim. Evde daha relax bir ortam olduğu için daha güzel şeyler çekebilirim diye düşünüyorum. Umarım hem çekip hem de sizlerle bunları paylaşabilirim. Şimdi salata yapacağız birlikte.
Kuzuyu ve kurdu düşünmen lazım.
Bu kadar sakin ve üzgünüm.
Cevabını merak ettiğim için böyle oldu, anladın mı?
Günaydınlar. Dün de dediğim gibi orayı kesmiş de olabilirim. İstanbul'a yurda gidiyorum. Birkaç kıyafetimi toplamaya. İstanbul'a gidiyoruz. Oradan bir Ikea'ya uğrayacağım. Almak istediğim birkaç bir şey var. Oralarda çekebilirsem çekerim. Şimdi kahvaltı edeceğim. Bir de kahve alıyoruz. Öyle.
Merhabalar. Yurda geldim şimdi. Kitaplarımı falan topluyorum. Burada bir yaşam alanı kadar kıyafet, ya eşya bırakacağım dediğim gibi. Her şeyimi almayacağım. <sighs> Bilmiyorum, o kadar gerginim ki. Şey gibi böyle. Herkes gider de bir tek ben mi online'dan işlerim falan diye düşünüyorum. Bilmiyorum. İşte yaşayıp göreceğiz. Birazcık tedirginim dediğim gibi o konuda.